Ve yeni bölümde büyük olay. Dursun'un ölümü sonrası Leto ailesinde ipler iyice gerilmeye başlayacak. Her ne kadar Dursun hainliğinin bedelini ödemiş olsa da yine de bir intikam meselesi illaki gündeme gelecektir. Bu arada ilerleyen bölümlerde Didem ve Kaan'ın işbirliği yaptığı ortaya çıkacak. Bu konuyu videonun sonlarına doğru konuşacağız. O yüzden sonuna kadar dikkatlice izlemeyi, videoyu beğenip kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Ayrıca yeni bölümde beklenmedik bir gelişme de yaşanabilir. Özellikle Şota'nın Dursun'u vurduğu ana ait kamera görüntüleri ortaya çıkabilir. Tabii bu görüntüleri kim nasıl çekti veya evdeki güvenlik kameralarına mı yakalandı orası belirsiz. Lakin yeni bölümde tatsız olaylar yaşanacağı kesin. Zaten ben kimsenin Dursun'u kendisinin vurduğuna inanacağını sanmıyorum. Özellikle Nergiz gibi zeki bir kadın bu mevzunun üzerine kesinlikle gidecektir. Zaten ilk şüpheli Fikret. Dediğim gibi eğer görüntüler ortaya çıkarsa Yavuz Şota'yı öldürmek isteyebilir. İkili arasında bir silahlı çatışma çıkabilir muhtemelen. Yavuz Fikret'le de karşı karşıya elbette gelecektir. Ama ben Yavuz'un Fikret'i vuracağını düşünmüyorum. Çünkü neticede Dursun kumpas kurdu, Fikret'i öldürtmeye çalıştı. Bu sebepten ötürü Yavuz Fikret'in üstüne gitmeyebilir. Ancak ikili arasında bir düşmanlık başlayacağı aşikar. Damla'nın bu konuya sesini çıkarmayacağına eminim. Çünkü hem Fikret'le evlendi hem de babası onu öldürecekken Fikret gelip onu kurtardı. Dolayısıyla Damla'dan Fikret'e bir zarar geleceğini sanmıyorum. Diğer yandan Davut için tehlike çanları çalmaya başladı. Halil İbrahim'in Davut'u infaz etmesine çok az bir zaman kaldı bence. Neticede beklediği kişi de yeni bölümde Karadeniz'e teşrif ediyor. Zaten Halil İbrahim'in amacı da buydu. İskender'in ardındaki gücü ortaya çıkarmaktı. E o da gerçekleşiyor. Dolayısıyla Davut'un hainlik görevi de sona erecektir. İnfazı Halil İbrahim'in elinden olacaktır. Tabii buradaki esas soru Didem'e ne olacak? Didem her ne kadar olan bitenden habersiz olsa da Halil İbrahim'le bir geleceği olamaz. Yani Halil İbrahim'in Didem'le ilgili evlilik düşüncesi olmadığı zaten ortada. O yüzden Halil İbrahim Davut'u infaz ettikten sonra Didem'le oturup her şeyi konuşacaktır ve ayrılmak istediğini söyleyecektir. Fakat Didem'in kolay kolay Halil İbrahim'den vazgeçmeyeceği kanaatindeyim. Halil İbrahim'i kaybetmenin acısını Zeynep'ten çıkarabilir. İlerleyen bölümlerde Didem'in tehlikeli taraflarını da görmeye başlayabiliriz. Özellikle Zeynep'in ileride Kaan'dan ayrılacağını düşünecek olursak Didem ve Kaan'ın işbirliği yapıp Zeynep'e zarar verebileceği de ihtimaller arasında. Bu olasılık çok güçlü ihtimallerden biri. Çünkü hem Kaan hem de Didem tabiri caizse kandırıldıkları için bunu hazmedemeyeceklerdir. Kısacası Haze için asıl tehlikeli günler o an başlayacak. Hep bir tuzakla karşı karşıya kalabilirler. Tabii bu işbirliği meselesi belki de Didem ve Kaan arasında zamanla bir yakınlaşmayı da beraberinde getirebilir. Belki de Kaan ve Didem birbirlerine aşık olabilirler. Böylece mesele kapanmış olabilir. Sizler de bu konudaki düşüncelerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olup bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın.